Belediyeden beni arıyorlar bu adama iş ver diye. Başıma iş aldım işte ya. Adamı alıyorum işe getiriyorum ki karnı doyursun. Adamın ekmek yiyecek, kaşar yiyecek hiçbir yiyeceği kalmadı işte bak. Gördün mü? Bir de karı bakıyor. Beni evlendir diye İdris Usta. Bir de evlenecek karı poğaça yapacakmış, simit yapacakmış, börek yapacakmış. Bu. Kim o? Kaşar Musa. Hadi gidelim de işe alayım onu. Musa neredesin? Bir de iş istiyor benden. Meslek öğrenmek istiyor. Oğlum bu adamdan bir bok olmaz. Bu adam uyuyor baksana. Bir de börek yapacak karı bakıyor. Karı bulacakmış da buna börek yapacakmış. Simit yapacakmış. Adama bak ya. Adamı işe almaya geldim. Adam inek gibi uyuyor. Şuraya bak ya. Amına koyayım ya. Şimdi kameramı koyayım da biraz sonra şu manyağı kaldırayım da işe getireyim ya. Oğlum siz acıdınız ya bu adama. İş var, iş var. Al işte iş verdim, adam uyuyor öküz gibi. Çok kaşar peyniri yersen bunun gibi uyursun. Baksana. Adama bak ya. Aman koyayım ya. Nereden bunu işe aldım ya? Adam uyuyor şimdi. İş ver diyorsunuz. Adam geldim, adam uyuyor. Bak hiç oralı değil. İş istiyorsun, iş istiyorsun. Ondan sonra işe giriyorsun. Ondan sonra uyuyorsun, işe gitmiyorsun. Bir gün, iki gün, üç gün. Ondan sonra götüne tekmeyi vuruyorlar, işe gitmiyorsun. Ne yapayım size bırakayım ya. Uyuyor bu adamı ben işe nasıl getireceğim ya? Uyuyan adamı ben nasıl kaldırırım ya? Allah Allah ya. Ne yapayım ben bunu gene mi kovayım ya? Size bırakıyorum hayranlarım ya. Adama iş veriyorum, bir de geliyorum uyandırıyorum, bir de arabamla işe getiriyorum. Bir de adama kaşar peyniri alıyorum amına koyayım. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Amına koyayım ya. Nereden bunu işe aldın bu manyağı? Al dediniz ya, İdris Usta şans ver dediniz. Bayan hayranlarım bunu çok tuttu nedense. Kadınlar da bunun gibi kaşar Musa'ya aşık oluyorlar. Vallahi ya. Nedense bilmiyorum. Neyse ya. Şu videoyu kapatayım da şu manyağı uyandırayım. Kalkacak mı? Ben bunu böyle işe getiremem. Acaba ne yapayım ya? Oğlum şu adama bir karı bulun da çeki düzen verin. Ulan oğlum karı buna nasıl bakacak?
Ulan o ter kokunla sana hangi karı yanaşır be? He?
Bu karıya bakamayacak. Kaldı elimde kaldı amına koyayım ya. Şimdi kalkacak, beni niye aramadın? Beni niye işe getirmedin İdris Usta? Karnım acıktı, kaşar peyniri bitti. Oğlum adam kafadan sakat işte, geldi uyuyor. Aman koyayım ya. Uf ya. Nereden bu manyağı buldum? Cinsiz bu manyağı bana nasıl yollattın cinsiz? Aklı başında adam yollat dedim videolarımda oynayacak bu manyak çıktı cinsiz. Hakikaten manyak çıktı. <laughs>